Değerli öğretmenlerimiz, eğitim yöneticilerimiz, herkesin bu dünyada bıraktığı en önemli miras yaptıklarıdır. Gelecek aydınlık nesilleri yetiştirmek için çalıştığımız her an, ülkemizi eğitimle kalkındırmak için koyduğumuz her tuğla bizim en önemli mirasımız. yirmi yedi yıl önce Bahçeşehir Koleji, Türkiye'yi eğitimle kalkındırmak için, eğitimin dönüştürücü gücüyle dünyayı bugün olduğundan daha iyi bir yer haline getirmek için ilk adımı attı. Ve bu bir bayrak yarışı gibi öğretmenden öğretmene devam etti ve bugün ülkemizin eğitim lideri konumunda olan Bahçeşehir Koleji'ni dünyaya açılacak bir marka haline getirdi. Türkiye'nin ve Avrupa'nın en büyük, en itibarlı, en güçlü eğitim kurumu olmamızın mimarı siz değerli öğretmenlerimiz. Bahçeşehir Koleji bir öğretmen okulu. Kurucularımız Sayın Enver Yücel, Semra Yücel ve değerli kurucu öğretmenlerimiz tarafından temelleri atıldı. Ve dün, bugün ve gelecekte Bahçeşehir Koleji var oldukça öğretmenlerimiz her zaman baş tacımız olmaya devam edecek. Baş öğretmenimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde nice aydınlık yeni nesilleri yetiştirmek için hep birlikte çalışmaya ve bu yolda heyecanla, keyifle ve azimle yürümeye devam edeceğiz. Hepinizin Öğretmenler Günü'nü saygı ve sevgilerimle kutluyorum.